İlkokulu e, üçüncü sınıftan ayrıldım.
Evet.
Yani okuma yazmamı kendi kendime yetiştirdim.
O hayat hikayeni okuyunca o hayatından aldığı bütün darbeler sesinde öyle bir oyalanmış ki tüylerim diken diken oldu.
Evet. Biz aynı zamanda... Teşekkür ederim efendim.
Yani önemli olan bize burada bunu hissettirmen diye düşünüyorum.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ee, hala biliyorsunuz mektepli mi alaylı mı tartışması yapılıyor ama bazı özel yetenekler olduğunu düşünüyorum.
Çok nazik. Evet var, evet, evet. Ama önemli olan okumak değil. Kendiniz tabii ki okumak çok önemli, eğitim çok önemli de bizim hayat şartlarımızda maalesef.
Bunu geçirebilmek önemli. Ben senin duygularını alabildiğimi hissettim. Yani acını alabildiğimi hissettim söylediğin şarkıda.
Çok teşekkür ederim. Canım benim, canım benim.
Teşekkür ediyorum.
Çok e, acılı bir dramatik bir hayatı var hakikaten.
Ümmi, Ümmi sen hakikaten şanslısın. Mesela bak ben de tam dinozor bir adam olduğu için seni dinlerken öyle bir nostalji yaptım.
Estağfurullah efendim, estağfurullah.
Ben rahmetli Zeki Müren'le Kibari'yi o İzmir'de neydi? Pırlanta mıydı? Pırlanta dinlemeye gitmiştim.
Evet, evet.
Kibari'yi dinler de ağlardı rahmetli.
Cengiz Özşeker'in yeri.
Cengiz'e rahmetli olurdu.
Kemancının bestesi.
Ben çok şanslıyım efendim.
Ve, ve İstanbul onu rahmetli e, Turgut getirdi.
Beni dinlemeye geldi kendileri, evet.
Turgut Akyüz biliyorsun.
Akyüz, evet.
Pembe Köşk Gazinosu'na ilk Kibari'nin gördüğü gazeteci de benimdir.
Evet.
Ve zaten o işte. O şanslıydı.
Aykut Bey.
Onun elinden Turgut diye birisi tutmuştu rahmetli.
Evet.
Ama senin Orhan Gencebay'ın o hikayeleri ve acıları hiçbir zaman sanatçıdan sanatçıya kıyak gelmez.
Aykut Bey, düne ait bazı görüntüler varmış hatırlamamız gereken. Onları hemen bir alalım mı?
Ona girmeden önce bir şey sorayım da. Girmeden önce bir şey sorayım.
Buyurun efendim.
Ha peki, tamam, özür dilerim. Buyurun, buyurun.
Şimdi e, ben dinlediğim zaman e, insana meyhanede otuz beşlik rakıyı bir şarkıda içirtecek kadar hisli bir sesiniz var.
İletişim kurdum.
Ama V T R'lerde izlediğimiz zaman e, kendi sesinizin düşmanının kendiniz olduğunu görürsünüz herhalde. Jale Parıltı ile e, meseleniz nedir bilemiyorum ama e, bir meslektaşına e, siz nasıl ki halktan saygı bekliyorsunuz sanatçılar adına, o da herhalde bekliyordur.
Ee, şimdi
Jale Parıltı mıdır, şarıltı mıdır demek e, kendi sesinize e, size beklediğiniz saygıya ihanet değil midir?
doğru dedim, evet dedim, doğru. Şimdi ben de kendisinden saygı beklerdim. Ee, ben